Şimdi e, bir hikaye daha ekranlarınıza getireceğiz. Mustafa Avcı mucizenin adı. on bir gün, iki yüz altmış bir saat sonra canlı olarak çıkarıldı. Hikayesini dinleyeceğiz ama kısaca özetleyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam Mehmet Ali soy ismi şu anda hafızamda değil. Yine birisiyle birlikte e, enkaz altında kalmışlardı. Daha doğrusu enkaz altında tanıştılar. E, Mesut Avcı henüz yeni doğan kızı Almila ile birlikte hastanedeydi. Kayınvalidesi ve eşiyle birlikte. Yer sallanınca o da moloz yığınlarının altında kaldı. E, orada yaşam mücadelesi verdi. Kavuştuğu anları da getireceğiz ekranlarınıza. Gün yüzüne nasıl çıktı, şu an neler yapıyor. Orada önemli bir ayrıntı daha vardı. Günler o yığınların altında aç susuz olarak geçmediği için birlikte kaldığı beyefendiyle birlikte saatlerini, cep telefonlarını saat sekize kurmuşlar ki kaç gün orada kaldıklarını öğrenebilsinler diye.
Kurban olurum ben senin gidişine.
Ben tamamen teslim ettim yani, olmayacak dedim.
Yaşayacağına hiç ihtimal vermemişti. Çünkü dile kolay on bir gün geçirdi enkaz altında. Molozların arasında iki yüz altmış bir saat bekledi.
Yani on bir gün kalmışız ama on birinci günün olduğunu biz çıktıktan sonra öğrendik.
Kadir. Nasılsın canım benim? Abi neredesin? Ben iyiyim, hiçbir problem yok şu an.
Dördüncü, beşinci günden sonra ben kendi adıma konuşayım. Ben çok umutlu değildim. Umudumu kaybettim yani.
altı Şubat depreminden birkaç saat öncesi hayatının en mutlu anıydı. Mustafa Avcı ve eşi Bilge Avcı'nın bebekleri erken doğumla dünyaya geldi. Hatta çift hastane odasından bu fotoğrafı çekmişti. Ama kızı Almila'yı bir saat görebildi Mustafa Avcı. Hastane kantinine su almaya gitti.
Bayağı bir sarsıntısı artmaya başlayınca ayağım yerden kesildi. Düştüm. Düştüğüm yerde de bir koltuk vardı. Koltuğun arkasında bir yaşam alanı oluştu.
Hastane koridorundaki süs bitkisini yiyerek ve idrarını içerek hayatta kaldı.
Bağırışma, çağrışma yapıyorduk. İşte sağa sola vuruyorduk, ıslık falan çalıyorduk bizi duysun diye insanlar. Üçüncü, dördüncü günden sonra su ihtiyacımız inanılmaz derece arttı. Çevremizde süs bitkileri falan vardı. Dedik o yaprakları falan en azından hani ağzımıza çiğneyelim, bir tat olsun ağzımızda. Artık son çare olarak e, idrar konusunda idrarımızı içmek istedik yani. O öyle hayatta kaldık.
Bir ayağı beton bloğun altındaydı. Ayağını kurtarmaya çalıştı ama olmadı.
Artık yavaş yavaş ayağımdaki kan akışının yavaşladığını hissettim. Ayağım soğudu.
Eşi Bilge Avcı kızıyla birlikte kurtuldu. Hemşireler onu çıkarırken bir yandan da eşini aradı.
Mustafa neredesin? Bak biz buradayız. Neredesin Mustafa diye hep seslendim.
Mustafa Avcı bu yıkık binanın en alt katındaydı. Günlerce haber alınamadı. Artık hayatından umutlar kesilmişti ki onu kepçe operatörü buldu.
Şok olduğundan bahsediyor. Hiçbir canlının orada yaşayacağını düşünmüyordu yani. Benim bulunduğum yer çok kötü bir yerdi. Yani biz Gerçekten orada bir Allah'ın mucizesiyle kaldık.
iki yüz altmış birinci saatte mucize kurtuluş yaşandı. otuz iki yaşındaki Mustafa Avcı ve yanındaki yirmi yedi yaşındaki Mehmet Ali Şakiroğulları yeniden doğdu.
iki yüz altmış birinci saatin mucizesiydi Mustafa Avcı. Ancak onun mucizesi ve ona enkaz altında dayanma gücü verense depremden sadece dört saat önce dünyaya gelmiş olan minik kızı Almila'ydı.
İkinci bir şans olarak değerlendiriyorum. Aslında çok fazla bir şey istemiyorum artık hayattan. Yani çok böyle önemsediğimiz, değer verdiğimiz şeylerin aslında hiç önemli olmadığını düşünüyorum. Sadece sevdiklerim yanımda olsun, çocuğum, eşim.
Bir ayağını kaybeden Mustafa Avcı tedavisinin ardından eşine ve kızına kavuştu. Aradan bir yıl geçti. O gün dünyaya gelen Almila şimdi bir yaşında. Doğum günü altı Şubat.
Almina'nın doğum gününü hiç kutlamayı düşünmüyoruz. Yani eşimin çıktığı gün on yedi Şubat, kurtulduğu gün on yedi Şubat. Yani o gün bizim için yeniden doğdu. Almina'nın doğum gününü o gün kutlamayı düşünüyoruz.
Avcı'yı hastanede Sağlık Bakanı Fahrettin Koca karşılamıştı. Oğluna kavuşan babası ise hala o günü hatırladığında gözyaşlarını tutamıyor. Bakan Koca'ya da bir mesajı var.
Ona nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Allah her ülkeye böyle bir Sağlık Bakanı nasip etsin. Gerçekten çok üstün bir gayretler oldu. Milyonlarca kez teşekkür ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.